İyiyim. İkinci bölümü olacak bu. Şunu hemen öldürelim. Hemen direkt bu serverdan çıkmadan direkt ardını çekelim dedik hemen. Zaten elimiz ısınmışken direkt hemen daha devamı yani. Baka soktum Berat, baka soktum. Hayır, bu açık, bu açık. Burada çok zombi var. Bunları ben hem öldürüyorum hem kapıyorum. Tamam. Dur, kapansın. Gelenleri al kanka şunları. Benim de silahımın mermisi bittiğinde alacağım. Aa, şimdi öldürmemiz lazım bak. Şimdi zombi öldürelim. Ne kadar zombi öldürürsek kar çünkü. Bir zombi iki zombi yerine giriyor sonra. Alsam mı? 10 değil de 100 falan veriyorlar. Berat ben de düştüm. Gel yukarı çıkalım yukarı. Abi kaldır. Beni de kaldır. Beni de kaldırın. Beni de kaldırın. Oğlum ama tabancayla oyn. Ha, tabancayla değil tamam. Ben kapıyorum. Evet cam. Biz altta durak Berat. Bak buradaki cam da açık, ben bunu kapayım. Alt katı çok önemsemiyorlar. Alt kata baskın yaptılar zombiler. Ben bu odada duracağım.
Berat düştün mü sen? Ben düşeceğim herhalde. Düşmedim. Kanka Seyit su adamı kurtarın. Kanka aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Çok adamlar var. Beni kurtar. Beni kurtar. İkimizi kurtarın. Tamam. Teşekkürler kanka. Oğlum beni yine düşürüyorlardı lan. Ben yukarı çıkacağım. Ben yukarı kaçar. Ha tamam su. Sonunda nükleer. Temiz. Oğlum zaten 18.000 param var. Niye harcayamıyorsun? 600 para. Niye? Sanki bunlar maç sonu, sanki bu maç sonu Robux'a dönecek. Keşke öyle bir şey olsa. Birbirlerine girdiler. Şunları alayım. Hadi bir tane daha geldi. Yukarıda çok yere çık. Yukarıda çok yere çık söyleyeyim. Oğlum adam bekle geliyorum Berat. Geliyorum Berat arkada. Dayan dayan. Oha! Ben de düştüm. Ben de düştüm. O kadar zombi ne? Beni kaldırıyorlar. Beni kaldırıyorlar.
Berat seni kurtarmaya geldik. Geliyoruz. Çok iyi. Dedik kanka, kurtarmaya geliyoruz. Su kapıyı kapayın. Yukarıdaki Berat yukarıya gitme. Biz Berat burada kalalım. Altta kalalım biz. Ekip bir anda geliyor. Ekip bir anda buraya baskı yapmaya başladı. Hop hemen şu kapıyı da kapa. Berat. Evet. Buradan daha çok geliyorlar. Evet o da var. Alt katın camlarını da tamir etmiyorlar ki. Kanka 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 ben düşeceğim herhalde. Düştüm. Arkamdan geldi ya. Tamam beni kaldırdı, beni kaldırdılar. Çok zombi geliyor kanka. Bir anda sıkıştırıyorlar. Şu kapıyı kapayım. Şu camı kapayalım. Camı kapamaya uğraşmıyor ki bir adam var. Oynaması güzel. Mermi falan güzel. Evet. Burada çok kişi. Berat seni kurtarmaya geldik. Hayır. Ben de düştüm. Berat. Berat gel gel. Oradan dön bize gel hemen. İki kişi buradayız. İki kişiyiz bak, yan yanayız. Oğlum biz öldük lan, biz ölüyoruz, biz ölüyoruz. Canım çok az kaldı benim. Kim kaldı ki oğlum, herkes yerde. Herkes yerde.
Ben mi? Bana mı diyorsun? Kanka hadi kapanırsa. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Berat sen de kapat. Bay bay, görüşürüz.